Dur delikanlı dur. Ciharısa öyle mi oynanır? Beş kapıya girmek varken harcarsın zarı. Neymiş efendim?
Harcarmışım zarı.
Çek şöyle tekten bunu. Ha, değil mi efendim? Hesap bilmiyorsun hesap. Ne tahsili yapıyorsun bakayım sen?
Matematik.
<coughs> Matematik bilmekle olmuyor bu işler işte. Strateji ve taktik meselesi. Demek ki neymiş efendim?
Taktik işiymiş.
Aferin, aferin.
Ayten bunu nasıl yaparsın? Haydar'la evli olduğumuzu nasıl söylersin?
Anlattım ya, o durumda yapabileceğim başka bir şeyim yoktu. Hem battım balık yan giderim.
İyi de biz de seninle beraber yalana batıyoruz.
Üstüme gelme Armağan, zaten sinirlerim bozuk. Bak ne olur sen yukarı çıkıp yemeğin hazır olduğunu haber ver. Ben de Rüya ile Cansu'ya pot kırmamaları için haber vereyim ha.
Ay.
<laughs> Gel bakayım güzel kızım. Kocanın işini bitirmek üzereyim.
Çok güzel. Yenildin mi Haydar'cığım?
2,5 saattir oynuyoruz. Yenildim tabii. Hanım.
Yemek hazır diyecektim efendim.
Olmadı olmadı. 3 dakika geç oturacağız.
Çok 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 affedersiniz efendim. Herhalde benim saatim geri kalmış.
<laughs> Neyse efendim. Misafirlikte olur o kadar. Ama bak kızım sen sen ol. Eşinin yemeğini tam zamanında önüne koymaya gayret göster. Evliliğin hassas noktaları vardır. Neymiş efendim?
Evliliğin hassas noktaları varmış.
Evet. Daha gençsiniz ama nasıl alışırsanız öyle gider değil mi? Demek ki neymiş?
Nasıl alışırsak öyle gidermiş.
Ben Ayten'in annesine yemeği bir dakika geciktirdiği için bir ay küstüğümü bilirim. Evlilikte prensipler önemlidir. Neymiş?
Evlilikte prensipler önemliymiş.
Allah Allah. Nerede kaldı bu Haydar ya?
Asiye Hanım, Paşa dedenizden bahsedin bize biraz.
İmdat Reis Paşa. Padişahın takacı başısı. Yok neydi be aman.
Uf be Haydar be. Uf be Haydar be. Neredesin be? Allah korusun başına bir şey mi geldi ya?
Maşallah pek sevimli bir çift. Çocuk düşünüyor musunuz gençler?
Düşünüyoruz.
Nereden çıktı şimdi Haydar'cığım? Henüz öğrenciyiz.
Hanımın okulu bitsin öyle. O ne derse öyle olur.
Ah hanımlar ah! Hem saadet hem felaket getirirler. Sonradan saadet kısmı bir parça kaybolur. Halbuki ilk evlendiğimizde Mahpeykerciğime ne şiirler okurdum. Efendimsin, cihanda itibarın varsa sendendir. Miyanı aşıkında iştiharın varsa sendendir. Benim feyzi hayatım, hasılı ruhi revanımsın. Eğer sermayeyi ömrümde kârım varsa sendendir. Şeyh Galip'ten efendim. Şimdi kim eşine şiir okuyor efendim, kim?
Ben okuyorum.
Haydar'cığım lütfen canım.
Bak dinle hanım. Dağlarımda gözünen yaralı ceylanımsın. Has bahçemin çiçeği, tertemiz pınarımsın. Bu can bende fazladır. Alsalar da gam yemem. Çünkü eksiltmez beni. Canımdan çok canımsın.
Ne güzel. Kimin bu?
Haydar Ballıoğlu'nun.
Haydar'cığım.
Armağan bir yüzünü yıkasaydın önce istersen.
Tamam tamam. Ay biri şu telefona baksın.
Aman öf.
Ay, ay.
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 Dur, dur Haydar.